Etmemiz lazım. Ve son bir nokta, tefsir okuyun dediğimizde pek çok insan, pek çok gencimiz, hocam vaktim yok diyor.
Evet.
Şimdi düşünün ki Kur'an'ı anlamak hayatın en temel meselesidir. Buna yönelmiş bir insanın vaktim yok diyerek kendi ayağını elini bağlaması, kendini bir riskin, tehlikenin içine atması kadar.
Vaktin neye var yani, değil mi hocam? Yani eğer bu yok.
Kur'an'ı anlamak için vaktin yoksa o zaman buna yaklaşma, bu çabanın içine girme. Mevcut müktesebatın e, sana dediğine, ne dediğine bak, vebali de oraya at, onunla amel et ve kurtul, ahiretini riske atma.
Vaktim yok deme yani. Evet.
Vaktin yoksa ben Kur'an'ı anlamak gibi bir çabanın içine gireceğim deme. Hani bu şuna benziyor. Ben doktor olacağım ama vaktim yok. Bana hemen yalap şap şöyle bir şeyler öğrenin, öğretin. Ben doktor olup ameliyat yapacağım. Olmaz.
Olmaz yani.
Olmaz. Hukukçu olup, avukat olup, savcı olup, hakim olup insan hayatıyla ilgili kararlar vereceğim ben diyorum. Böyle çok devasa bir hedefim var. Ama diyorum ki ben dört sene fakülte okumam, bu kadar kanunu ezberleyemem, birinin yanında staj göremem. Benim hemen yalap şap olmam lazım bu hakim.
Meleke kesmetmeme gerek yok yani.
Evet, bu, bu en az bunun kadar abes bir şeydir.
Evet. En az.
En az. Sonuçta siz cerrah olsanız böyle yalap şap hasbelkader bir insanın hayatına e, kastedersiniz. Bir insanın hayatıyla oynarsınız. Ama öbür türlü ahiretinizle oynuyorsunuz.
Daha tehlikeli.
Allah korusun. Evet.